Şimdi kimyasal tepkimelerde enerji. Biz biliyoruz ki e, bir fiziksel veya kimyasal olay gerçekleşirken enerji de kullanılır. Bazen de açığa çıkar. İşte mesela benzini yaktığınızda, kağıdını yaktığın, kağıdı yaktığınızda enerji açığa çıkar. Yani enerji kimyasal ve fiziksel olaylara eşlik eder. Bir kimyasal tepkimenin arkadaşlar gerçekleşmesi için enerji gerçekleşirken, bazı tepkimeler gerçekleşirken de enerji açığa çıkar. Bazen enerji gerektirir, bazen de enerji açığa çıkar. Bu enerji değişimleri genellikle ısı değişimi şeklinde gerçekleşir arkadaşlar. İşte kimyasal bir tepkimede ya da kimyasal bir olayda enerji değişimini inceleyen kimyanın alt dalına da termokimya adı verilir. Sıcaklık kavramı ve enerji kavramı ne acaba? Arkadaşlar sıcaklık bazen şöyle söyleyeyim, e, televizyonlarda bazen şöyle yanlış kullanımlar oluyor. Mesela bir insanın vücut ısısı yirmi beş derecedir diyor. Aslında sıcaklığı kastediyor. Sıcaklıkla ısı farklı kavramlardır. Sıcaklık nedir peki? Sıcaklık maddeleri oluşturan taneciklerin ortalama kinetik enerjilerinin bir ölçüsüdür. Ortalama kinetik enerjilerin ölçüsü, ölçüsü. Sıcaklık mesela neyle ölçülür? Termometre ile ölçülür. Genellikle kullanılan sıcaklık birimleri Celsius ve Kelvin derecedir. Enerji ise iş yapabilme yeteneğidir. Enerjinin de farklı türleri vardır. Sıcaklık farkından dolayı aktarılan enerji türüne de ısı enerjisi denir. Mesela Joule bunun en çok kullanılanıdır. Mesela ısı nasıl ölçülür? Kalorimetre kabıyla ölçülen bir değerdir. Kimyasal tepkimeler enerji bakımından ikiye ayrılır arkadaşlar. Endotermik ki ısı alan, ısı veren o da egzotermik tepkime olarak adlandırılır. Şimdi bunların ayrıntısına girelim. Endotermik tepkime nedir? Bir kimyasal tepkime ya da bir olay gerçekleşirken eğer dışarıdan ısı alarak gerçekleşiyorsa bu tepkimeler endotermik tepkime denir. Endotermik tepkimeler yazılırken ısı girenler tarafına yazılır ya da bazen ısı okun üzerine de yazılabilir. Yani ısı tepkimenin girenlerinde olduğunu anlatır bu. Örneğin kalsiyum karbonat katısı ısıtıldığında kalsiyum oksit ve karbondioksit gazına ayrışır. Arkadaşlar bu endotermik yani ısı alarak gerçekleşen bir olaydır. Günlük hayatta endotermik olaylara neler örnek verilebilir? Ee, endotermik olay mesela katı ısındığı zaman, ısı aldığı zaman sıvılaşır. Mesela buzun erimesi gibi. Sıvı ısı aldığı zaman da gaz haline geçer. Örneğin suyun buharlaşması gibi. Bu olaylar endotermik olaylardır. Örnekleri artırabiliriz. İşte bunu vermiştik. Buzun erimesi demiştik. Alkolün buharlaşması bakın sıvıdan gaz hali geçiyor. Isının okun girenlerine yazılması lazım. Katı ısıtıldığı zaman iyot katısı direkt sıvılaşmadan gaz haline geçebilir ki biz buna süblimleşme olayı diyorduk. Devam edebiliriz mesela biz endotermik tepkime örneklerine.
E, gazların suda çözünmesi her zaman egzotermikti. Onu hatırlayın. Peki şekerin suda çözünmesi nedir? Endotermiktir. Şeker arkadaşlar ısıtıldığında çözünürlüğü artan bir maddedir. Daha çok çözünür. Yani endotermiktir. Bağın kopması da endotermiktir. Örneğin azot azota üçlü bağla bağlıdır. Eğer siz yeterli enerjiyi verirseniz şuradaki bağı koparıp iki tane azot atomuna bunu ayırabilirsiniz. Bu bağın kırılması olayıdır ve endotermik gerçekleşen bir olaydır. Mesela suya elektrik verdiğiniz zaman arkadaşlar suyu elektrik verdiğinde onu meydana getiren elementlere ayırırsınız ki bu olay elektroliz olarak bilinir. Suyun elektrolizi de endotermik olaydır. Yani enerji alarak gerçekleşen bir olaydır. Örneklerimizi biraz daha artırabiliriz. Mesela şöyle düşünün, basitçe çizelim. Çekirdek olsun. Bu da yörüngedeki elektronlar diyelim. Elektronlar çekirdek tarafından çekilir. Eğer siz yeterli enerjiyi verirseniz bu çekim kuvvetini koparıp bir atomdan elektron koparabilirsiniz ki biz buna nötr atomdan gaz halinde olunca birinci iyonlaşma enerjisi diyorduk. Bir atomdan elektron koparmak endotermik olaydır. Yani ee, ısı alarak gerçekleşir. Az önce analiz tepkimesini göstermiştik. Bakın kalsiyum karbonat ısıtıldığında onu meydana getiren bileşiklere ayrılmış oluyor. Bu da bir ayrışma ama genellikle denir. Çünkü bunun egzotermik olanı vardır. Yanma olayları genellikle egzotermiktir. Bakın yanma olayları genellikle egzotermiktir. Ama ama azot gazının yanması hariç azot gazı yanarken ortam ısınmaz. Ortam soğur. Çünkü azot gazı, gazı yanarken dışarıdan enerji almak zorundadır. Hadi bakalım şimdi örneklerimize gelelim. Yukarıda denklemleri verilen olaylarla ilgili hangileri doğrudur demiş. Birinci olay fiziksel, ikinci olay kimyasaldır. Evet, birincide hal değişimi oluyor. Sıvıdan gaza buharlaşma. İkide ise kimyasal bir olayda su hidrojen ve oksijen elementlerine ayrılıyor. Birinci olay, birinci öncül doğru. Birinci olay endotermiktir. Arkadaşlar birinci olayda ne vardır? Sıvıdan gaza geçme olayı e, buharlaşmadır, endotermiktir. İkinci olay suyun elementlerine ayrılması. Bu da endotermiktir. Elektroliz olarak gerçekleşir. Dışarıya ısı verilir diyor. Hayır, dışarıdan ısı alınır. Endotermiktir. Buna göre doğru cevap C seçeneğidir. Geldik ikinci örneğimize. Aşağıdaki yanma tepkimelerinden hangisi endotermiktir? Birinci olay yanma arkadaşlar. Hidrojen gazı yanıyor bakın. Endotermiktir.
Özür dilerim, egzotermiktir. Bütün yanmalar egzotermik. Çünkü bana egzoyu, endoyu sormuş. Azot gazının yanması hariç bütün yanmalar egzotermiktir. İkinci olayda yanma, bu da egzotermik bir olaydır. Üçüncü olayda yanma, bu da egzotermiktir. Azot gazının yanması endotermik olaydır. Bu da metan gazının yanması. D hariç hepsi egzotermik yanma ama Denizli cevabı e, azot gazının yanması endotermik olaydır. Peki şimdi bir de egzotermik tepkimeleri tanıyalım. Bir olay gerçekleşirken dışarıya enerji veriliyorsa bu tepkime egzotermiktir. Bakın tepkimede ısıyı ürünler tarafına yazacaksınız. Şuradaki enerjiyi. Eğer bu şekilde enerjiyi okun sağ tarafına, ürünler tarafına yazıyorsanız tepkimenin egzotermik olduğunu gösterir. Hangi hal değişimleri mesela egzotermiktir? Gazdan sıvıya geçme, yoğuşma ya da sıvıdan katıya geçme, bu da donma olayı. Gazdan katıya geçme, örneğin kırağılaşma. Bu olayların hepsi egzotermik olaylardır. Bakın yoğuşma, kırağılaşma ve donma, bunlar hep dışarıya ısı salarak gerçekleşir. Şuraya da ısı yazabiliriz biz. Bunlar hep egzotermik olaylardır. Peki bunun dışında başka olaylar var mıdır? Vardır tabii ki. Biz dedik ki katıların çözünmesi e, ne olabilir? Endotermik de olabilir, egzotermik de olabilir. Ama gazların suda çözünmesi her zaman ama her zaman egzotermik olarak gerçekleşen bir olaydır. Hani bağın kırılmasına endotermik demiştik. Bağın kopması da bu sefer egzotermik olacaktır. İki tane klor atomu birleştikleri zaman dışarıya enerji de atılır. Dolayısıyla bağ oluşumu da hep egzotermik olarak gerçekleşir. Pil tepkimeleri, burada bir tepkime oluyorsa bu on ikinci sınıfta göreceksiniz özellikle pil tepkimelerini. Pil tepkimeleri de egzotermik gerçekleşen tepkimelerdir. E, genellikle sentez tepkimeleri analizin tersi ya arkadaşlar. Bileşiğin olduğu tarafta mesela iki tane element bileşik yapmış. Genellikle ısı ürünler tarafındadır. Ve genellikle elementlerin birinci elektron ilgileri, yani dışarıdan elektron aldıkları zaman elementler genellikle dışarıya enerji atarlar. İyonlaşma enerjisinin tersi oluyor bakın. Genellikle böyledir. Elektron ilgilerinin birincisi endotermiktir. E, egzotermiktir. E, asit baz tepkimeleri, bütün asit baz tepkimeleri tepkimeye girdiklerinde nötrleşme oluyor ya arkadaşlar. Hep ısı açığa çıkar. Az önce konuşmuştuk. Azot gazının yanması hariç bütün yanma tepkimeleri dışarıya ısı vererek gerçekleşir. Örneğin kömürün yanması da egzotermik bir olaydır. Burada bir şey var. E, ne derler? Bir uyarımız var. Uyarımız şu.
Bir egzotermik tepkime başladıktan sonra arkadaşlar kendiliğinden devam eder. Ama endotermik tepkimenin gerçekleşmesi için örneğin bir endotermik tepkime yazalım. X artı ısı, Y artı Z. Bu tepkimenin sürdürülebilmesi için ısının sürekli olarak tepkimeye verilmesi lazım. O yüzden endotermik tepkimelerin başlaması ve devam edebilmesi için o tepkimeye hep enerji vermek gerekir. Endotermikte böyle, egzotermikte böyle bir olay yoktur. Üçüncü örneğimize bakalım. Yukarıdaki tepkimelerin endotermik ve egzotermik olarak sınıflandırılması hangi seçenekte doğru verilmiştir? Gazların suda çözünmesi her zaman egzotermiktir. Egzotermiğe biri ekledik. Ee, brom gazı, iki tane brom atomu. Bakın burada brom gazı B R iki olarak. Bunlar bağlıymış ama sen onu iki tane B R atomuna. Yani burada bağı koparmışsın. Bağ koparmak ısıyı ya da enerjiyi girenler tarafına yazmaktır. Yani endotermik bir olaydır. Bu bir nötrleşme ya da asit baz tepkimesi. Asit baz tepkimeleri her zaman egzotermiktir. Magnezyumdan elektron koparmışız. İyonlaşma enerjisi dediğimiz olay bu. Sen eğer buna bir enerji uygularsan, enerji verirsen bir tane elektron koparırsın. Dolayısıyla dört de endotermik olaydır. iki, dört, bir, üç doğru cevap E seçeneği oldu. Gelelim dördüncü örneğimize. Bir maddenin oksijen ile tepkimesine yanma tepkimesi denir. Denkleminde X yerine yazılacak madde sonucu oluşacak tepkime ile ilgili bilgiler verilmiş. Sizce hangileri doğrudur diyor. Amonyaksa X, amonyağın yanması egzotermiktir. Bir doğru. Azot yazılırsa azotun yanması endotermiktir. Doğru. C H dört yazıldığında olay egzotermik ve egzotermik tepkimeler başladıktan sonra kendiliğinden devam eder. Buna göre doğru cevap E seçeneğidir. Geldik beşinci örneğimize. Ne diyor beşinci örneğimiz? Isıca yalıtılmış kaplarda gerçekleştirilen iki ayrı tepkimede zamanla sıcaklık ve molekül sayısındaki değişim grafiklerde verilmiştir. Buna göre birinci ve ikinci tepkime aşağıdakilerden hangisi olabilir? Şimdi birinci tepkime e, gitgide sıcaklık artıyor. Dolayısıyla birinci tepkimenin egzotermik, ikinci tepkimenin de ne olması lazım? Bir kere endotermik olması lazım. Birinci tepkimede molekül sayısı sabit kalacak. Ama ikinci kapta molekül sayısında bir azalma olacak. Şimdi ilk tepkimeye bakalım. Egzotermik tutuyor. Molekül sayısının sabit kalması lazım ama. Bakın bir girelim bunun bir. üçte dört mol molekül giriyor, iki mol molekül çıkıyor. Bu olmaz. ikiye bakalım. Egzotermik değil. O yüzden bu da gitti. Egzotermik. Bakın iki mol molekül girmiş, iki mol molekül çıkmış. Bu tuttu. E, ikinci tepkime endotermik olacak. Isı girenlerde ve molekül sayısı azalacak. Toplam girenlerin katsayısı üç mol molekül. Çıkanın katsayısı iki mol molekül. Bu da oldu. Doğru cevap C seçeneği. Diğer seçeneklere bakalım. Egzotermik ama molekül sayısı azalmış birinci tepkimede olmaz. Egzotermik ama molekül sayısı azalmış bu tepkimede olmayacaktır. Buna göre bu sorunun cevabı C seçeneğidir.
Şimdi altıncı soruda şunu veriyor. Yukarıda ve aşağıda verilen olayları endotermik ya da egzotermik olarak sınıflandırınız diyor arkadaşlar. H iki O sıvıdan H iki O gaza geçmek, bu olay endotermik bir olaydır. Gazların suda çözünmesi egzotermik bir olaydır. Yanma azot hariç egzotermik olaydır. Nötrleşme egzotermik olaydır. Ben öyle X'li gibi yazdım arkadaşlar. Yani ona kusura bakmayın. El alışkanlığı İngilizce eğitim e, yaptığımız için, yaptığım için genellikle. E, burada arkadaşlar brom broma bağlanmış. Bakın iki tane ayrı atom brom brom bağı. Bağ oluşumu bu arkadaşlar egzotermik bir olaydır. Beşinci de bir egzotermik olay dedik. Burada bir atomdan elektron koparmışın endotermiktir. İyonlaşma enerjisi olayı bu. Flor arkadaşlar ne yapmış? Bir tane elektron almış. Elektron ilgisi genellikle bunlar egzotermiktir. Su buharını e, bileşik elementlerine ayrılmış. Enerji alarak ayrıştırma yaparsın. Azot gazının yanması endotermiktir. Sıvıdan gaza geçme olayı arkadaşlar bu endotermik bir olaydır, değil mi? Buharlaşma olayı. Bu da on birinci olan da bu da genellikle bunlar analiz ya şey yapıyoruz, sentez, özür dilerim. Sentez yani birleştirme. Bakın elementlerden daha büyük bir bileşik yapmışın. E, bu da egzotermik bir olaydır. Sentez tepkimeleri. Analiz, ayrıştırma genellikle endotermik, sentez de genellikle egzotermik olaydır. Geldik yedinci örneğimize. E, üç tane olay vermiş ve bunların hangilerinde sınıf enerji türünden sınıflandırmada hata yapılmıştır diyor. Gaz halindeki bir atom, gaz halindeki X atomundan bir elektron koparmak. Gaz halindeki bir atoma enerji verirseniz siz ondan gaz halinde yine artı yüklü olur. Bir tane elektron koparabilirsiniz ve olay endotermiktir. İyonlaşma enerjisidir. Bu doğru. Gaz halindeki flor atomlarından F iki molekülünün oluşması. F F ne yapıyor? F iki molekülü yapıyor. Bağ oluşumu egzotermik olmalıdır. O yüzden burada hata yapılmış. Gazın suda çözünmesi, gazların suda çözünmesi her zaman egzotermiktir. Bu da doğru. Hata yapılan yalnız iki yani B seçeneğidir. Geldim sekizinci örneğe. Endotermik ve egzotermik tepkimeler ile ilgili hangileri doğrudur demiş. Endotermik tepkimeler gerçekleşirken enerji açığa çıkmaz gençler. Enerji gerekir. O yüzden yanlış. Egzotermik tepkimelerde X eşittir Y artı ısı şeklinde yazılır. Enerjiyi ürünler tarafına yazmak lazım. Bu da yanlıştır. Her ikisine de örnek verilecek yanma tepkimesi bulunur. Evet. Azot gazının yanması endotermik, örneğin kağıdın yanması egzotermiktir. Buna göre doğru cevabımız B seçeneğidir. Geldik dokuzuncu örneğimize. İki durum vermiş. Kapalı kaba yukarıdaki gibi birinci durumda birer mol C O ve O iki gazları konulup tepkime başlatılıyor.
Tepkime sonunda ikinci durum oluşmaktadır. Yani burada bir yanma olayı gerçekleşiyor. Yakalım. C O artı O iki. C O iki ürün olarak bunu oluşturdu. Denklemi denkleştirelim. Şuraya iki yazalım. Buraya da iki yazalım. Şimdi biz bundan bir mol aldık. Bundan da bir mol aldık. Şundan yok. Şimdi üründe eğer biz bir mol C O iki üretiyorsak, bir mol bundan üretiyorsak bir mol C O ve yarım mol O iki harcamak lazım. C O biter. sıfır virgül beş mol kim artar? O iki artar. bir mol de bundan oluşur. Tam verimli çünkü biten var. Bir kimyasal tepkimede biten varsa tam verimlidir. Bu bir yanma olduğu için egzotermiktir. Molekül sayısı zaten girenlerin katsayısına bakın. iki, bir, üç giriyor, iki çıkıyor. Molekül sayısı azalıyor. Ya da başlangıçta iki mol koyuyorsun. Tepkimenin sonunda artanla beraber oluşan bir buçuk azalmış oluyor. Buna göre doğru cevabımız E seçeneği oluyor. Evet, ilk kısmımızı bitirdik. Şimdi bununla ilgili direkt bir test çözelim arkadaşlar. Konu biraz daha pekişsin. Testimizde görüşmek dileğiyle arkadaşlarım. Hoşça kalın.